Benim babam böyle bir şey yapmaz. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Benim babam böyle bir şey yapmaz. Benim babam böyle bir şey yapmaz. Benim babam böyle bir şey yapamaz.
Erhan'ı babam vurdu Doruk'cum. Babam vurdu. Sonra gidip suçu Kadir'in üstüne attı. Biz gidip bu bilgiyi polisle paylaşalım mı? Sen sevgilinin abisini kurtarmak için babanı harcayacak mısın, harcamayacak mısın?
Alo.
Abi iyi misin? Kaç kere aradım açmadın, çok merak ettim seni.
Asiyeler gitmiş Melisa. Eve baktım kimse yoktu.
Biliyorum, Aybike ile konuştum demin. Yetimhaneye gitmişler abi.
Ne? Yetimhane mi?
Oğlum.
Neredesin baba?
Şirketten çıktım eve gidiyorum. Ne oldu?
Sahile gelir misin hemen?
Sahile mi? Hayırdır?
Seninle konuşmam lazım.
Oğlum sen ne konuşacaksın benimle sahilde?
Gelince öğrenirsin. Konum attığım yerde buluşuruz.
Alo, alo oğlum. Arkadaş adamdaki triplere bak ya. Direktifi veriyor, suratıma kapatıyor telefonu. Ulan ben babama böyle bir şey yapacaktım. Yemin ediyorum o telefonu susuz yuttururdu bana, susuz. Vay arkadaş ya. Doruk prensimiz çağırdı, biz de ayağına kadar geldik. Olacak iş mi? Buyur. Hadi emret, geldim. Söyle babacığım.
Erhan abiyi sen mi vurdun?
Ne?
Erhan abiyi sen mi vurdun?
<laughs> Oğlum sen ne diyorsun ya? Ne, ne, ne biçim konuşuyorsun? Ba- başına güneş falan mı geçti oğlum senin?
Bana yalan söyleme baba. Tolga oradaymış, görmüş seni.
To- Tolga mı?
Evet. Hesaba katmamış mıydın bunu? Ben istediğim pisliği yaparım. Kimse de bilmez mi demiştin?
Başka kimse var mıymış?
Ne?
O geri zekalı Tolga yalnız mıymış? Başkası var mıymış yanında? Ne görmüş?
Doğru söylüyor değil mi? Gerçekten sen yaptın.
Oğlum bak, oğlum. Bak bilmediğin şeyler var. Hani hani o sana şantaj videoları yollamıştı ya biri. Ha işte o Erhan'mış. Erhan şerefsizi yapmış bunların hepsini. Beni sırtımdan bıçakladı adam.
Peki ya Kadir? Onun ne alakası var bu işle?
Hiç. Kadir'in hiçbir suçu yoktu. Onun tek hatası yanlış zamanda yanlış yerde olmasıydı. Şanssızlık.
Şanssızlık mı?
Hı.
Baba ne saçmalıyorsun sen ya? Silah elindeymiş çocuğun. Cebinde para varmış. Bu nasıl oldu? Bu da senin işin değil mi? Suçu onun üzerine yıktın.
Tamam biliyorum. Yanlış yaptım. Ama mecburdum oğlum.
Baba, Kadir hapse girdi. Kardeşleri şu an nerede biliyor musun? Yetimhanede. Böyle bir şey için mecbur kaldım diyemezsin. Bu kadar insanın hayatını mahvedemezsin.
Ne yapsaydım ulan? Ne yapsaydım? Söyle ne yapsaydım? Erhan iti kendini vurmuş yatıyor yerde. Benim elimde silah. Kadir gelip karşıma dikiliyor. Ne yapacaktım? Bana inanması için dua mı edecektim? Ne yapacaktım? Biteriz oğlum, anlamıyor musun? Ulan biteriz diyorum sana. Şirket dağılırdı. Anan kafayı yerdi. Hepiniz bir yerlere savrulurdunuz. Bunun mu olmasını istiyordun? Söylesene bana.
Olmaz baba, olmaz. Hayır. Hayır yanlış bu. Anlat her şeyi ne olur. Mecburdum de. Kendimi savundum de. Olduğu gibi anlat her şeyi ne olur, yalvarırım.
Ne diyeceğim ben polise? Gidip ne diyeceğim söyle bana. Olanı biteni anlatacağım. Polis bana ne diyecek sonra? Akif Bey ellerinize sağlık. Dünyayı bir mikroptan kurtardınız ama tam kurtaramamışsınız çünkü adam yaşıyor. Gidin şu yarım kalan işinizi bitirin mi diyecek. Ne diyecek polis bana? Biterim diyorum, anlamıyor musun? Sadece ben değil sen de bitersin. Cebinde kredi kartları da biter. Bu bindiğin yakışıklı araba da biter. Akif Atakul Porsun da biter. Şunu anlasana artık ya.
Tamam baba, her şey para değil. Her şey para değil. Ne saçmalıyorsun sen ya? He? Nasıl rahat uyuyorsun sen geceleri? Nasıl vicdanın sızlamıyor senin?
Bak oğlum. Oğlum kurban olayım. Tamam. Tamam ağlama. Tamam sakin ol, bana bak. Bana bak. Ah, Senin baban her şeyi halledecek. Söz veriyorum sana, her şey yoluna girecek. Bak Erhan uyanacak. Kadir'in bir suçu olmadığını söyleyecek. Kadir hapisten çıkacak. Ben Erhan'la bir şekilde anlaşırım zaten.
Ya açmazsa gözünü? Ya uyanamazsa Erhan abi? O zaman ne olacak?
Sen ben içeri girmeden rahat etmeyeceksin değil mi oğlum? Ama şunu kafana sok. Böyle bir şey asla olmayacak. Ha, sen gidip kendi öz babanı ihbar edersen ayrı. İnan bana sana gücenmem Doruk. Kızmam da, kırılmam da. Ama şunu bil ki eğer sen bunu yaparsan ben de çeker kendi kafama sıkarım. Çünkü bu yaştan sonra, bu saatten sonra hiç kimse beni o dört duvarın içine sokamaz.
Şimdi al bu bilgiyi, ne yapmak istiyorsan onu yap aslanım. Hadi bana eyvallah. Sen Doruk Efendi'ye bak ya. Sen Doruk Efendi'ye bak ya. Evlat değil Reşat. Neymiş efendim? Kadir Bey'in suçsuz yere hapiste olmasına izin veremezmiş. Aman verme. Aman verme. Ben asıl o Tolga itini bulayım. Ben biliyorum ona ne yapacağımı.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.